Ay. Arkadaşlar merhaba. Ben kanserli severim arkadaşlar. Biraz sesim kanserli benziyor arkadaşlar ama ben Ömer Karadere arkadaşlar. Ben Mustafa Karadere olarak benim bu size bugün odamı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar ne yapalım? Bizim çalışma masasından başlayalım. Arkadaşlar burada kitaplarımız var. Kanserli de bu video çekiyordu. Şöyle evet. Şöyle şurada test kitabı var arkadaşlar. Şöyle diye kitaplarım var şöylesine ama burada Ömer şöyle artı işte arkadaşlar. Burada telefon tutucu var arkadaşlar. Burada yapıştırıcı arasları böyle defterlere yapıştırıyorum arkadaşlar. Makas. Yani şurada da kalem var işte. Ay. Arkadaşlar. Şurada kalem var işte, dersleri çalıştığımda öyle kullanıyorum. Burada kitaplarım var. Yani kalemlerim var. Anlatamam arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte burada oyuncaklarım var. Kardeşim oynuyor bunlara. Ben de oynamıyorum aslında ama ara sıra oynuyorum. Gibi arkadaşlar. Evet, burası kendi koymuş, şimdi yakamam artık, ışığın yeri gitti arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar asker oyunlarım var arkadaşlar. Böyle asker oyunları oynuyorum arkadaşlar. Daha üst katlarda da var arkadaşlar. Size göstereyim arkadaşlar. O zaman yukarıda böyle size anlatayım arkadaşlar. Böyle manzara şeyi var arkadaşlar. Pil kutusu var böyle. Jenga var, bir tane ev var, bir tane internet kapı var arkadaşlar, göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar görüyorum, telefon düşeceğim. Yani tablet düşeceğim şurada arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, biraz şimdi koltuklardan başlayalım. Hatta şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada benim masam arkadaşlar. Bazen kitaplardan gelince böyle sandalyelik yapıyorum. Sandalyenin neresine bileyim. Burada kardeşim zıplar arkadaşlar. Burada kardeşimin kıyafetleri var. Açmayayım, ayıp oldu şimdi. Koltuklar var böyle de. Boşver arkadaşlar. O şapka işte. Böyle bir koltuklarım var arkadaşlar. Geniş koltuklar. Oyuncaklardan başlamak için kamyon var. Giyeyim arkadaşlar. Giydim. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Mutfak var. Kardeşim mutfak. Şöyle. Kardeş arkadaşlar. Bir tenisi var. Burada. Benim şeyler var arkadaşlar. Çok önemli. Burada benim şey var. Böyle şey var arkadaşlar. Burada bir laptop var, dinliyoruz. Burada arkadaşlar Humble oynuyoruz. Annemle babamla ailecek oynuyoruz. Burada arkadaşlar benim kıyafetlerim var. Siz de anlarsınız ama. Burada arkadaşlar ara sıra Böyle. Annemin şeyi bu. Burada da yine benim tişörtlerim var. Burada Miroş'un yine kıyafeti var arkadaşlar. Yani benim odam böyle arkadaşlar. Salonu göstermiyorum. Odamı göstereyim demiştim sadece. Resimler de var şurada arkadaşlar. Burada Atatürk resmi var. İşte bu kadar arkadaşlar. Bye bye. Beni dinlediğiniz için çok bye bye.